Aa!
Da.
Lan kulağıma değil tahtaya üfle. Ya bu nasıl bir ağ? Oğlum matkap mı sokuyorsun? Aa!
Yavaş ol, yavaş, yavaş ol.
Abi niye ağzını?
Lan! Aa!
Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar Furkan abi kanalına hoş geldiniz. Bugün onun olmayan saçlarına ağda yapıyoruz.
<laughs> Ya olmuyor.
İlk de, bir şey diyeceğim. Senin kanalında ilk defa başka biri mi açıyor kanalı?
İlk defa başka birisi açıyor şu an. Ya neden ben böyle bir videodayım? Ya kafayı...
Abi arkadaşlar az önce Furkan abi buraya oturttuk ve bir dakika bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Tutmama gerek yok zaten.
Şu artık oturdu abi, artık zorlanma, tamam mı?
Artık giren girdi. Giren girdi.
Az önce Furkan abi oturttuk, bir şey anlatacağız, masaj yapacağız falan diye. Hazır adamımız vardı orada. Tam hemen kafasını sürdük. Zaten bu olay bir kere girince bir daha gitmiyor ki. Evet Furkan abi, ne hissediyorsun?
Ya artık başladık. Yani yapacak başka bir şey yok.
Madem başladık abi.
Yapacağız bu ağdayı.
Evet, profesyonel şekilde hazırlar mısın?
Yani...
Madem başladık.
Bir şey söyleyeceğim. Boş verin videoyu. Harbiden. Şu kısma yapalım bitsin.
Yok yok, giren girdi, hadi gel.
Yapmayalım abi.
Abi öyle bir şey yok.
Girelim.
Yok abi
Öyle bir şey yok abi,
Ya
gel gel.
otur.
boş ver bak valla.
Abi kafana sürdük zaten ya.
Otur otur, giren girdi.
Ben şeyi üzülüyorum. Şimdi kafasına böyle tak diye vurunca ses çıkmayacak, anladın mı?
Ya tamam. Oğlum zaten benim kanalda video var şu an.
Nasıl vurunca ses çıkmayacak?
Olsun abi.
Yeterli video var.
Ben abime vuramam ki ya.
Bir dakika, nasıl vurunca ses çıkmayacak?
Abi vurabilir miyim sana? Şöyle.
Bak, senin telefon telefon bir şey yok mu?
Abicim.
Atayım.
Abi pardon, pardon.
Abi Burak vurdu.
Bak yemin ediyorum.
Abi bir dur da şunu bir takayım ya.
Abi ikimiz aynı yere yapabilir miyiz?
Yap.
Sakal, kurak, burun, boğaz, kaş.
He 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 he.
Abi bir dakika bana bırak.
Abi sadece saç sanıyorsun değil mi?
Aa oğlum öyle sürme bari lan. Öyle sürersen çok acır.
Furkan abi kaşlarınla aran nasıl?
Kaşlarımla aram iyi. Kaşıma bu arada söyle konuş, ömür billah konuşmam sizle yani.
Yok yok, sıkıntı yok.
Abi öyle bir şey yok ki ya.
Yok öyle.
Öyle bir şey yok.
Oğlum saç yok zaten. Kaşlı olmazsa sıçtım amına.
Tamam tamam yapmayacağız tamam.
Abi tamam, saç yok, kaş yok.
Ha?
Sakalları da kestik mi bitti. Bitti.
Oldu. Kere olan gibi dolaşayım.
Ne olacak abi?
Evet.
Abi burada.
Bu arada Keloğlan lösemi abi, ona çok şey yapmaz.
Burada Kayu ile beraber ikisi hastanede tanışmışlar.
Arkadaşlar ilk defa kafama ağda yaptırıyorum. Bu zamana kadar insanlara yaptım.
Şu hazzı yaşamanızı
Bilmiyorum nasıl bir duygusu var. Şu an güzel biliyor musun? Hani sıcak sıcak geliyor ya.
evet, çok zevkli ya. Gerçekten her biriniz keşke buraya gelse de şunu söylese.
Şu arka taraf.
Ah! Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne oldu abi?
Kaşa geldi.
Has.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum yıka şunu, yıka.
Kaşa geldi ya.
Abi kafamda bir bağımız var artık.
Abi kaşına geldi yanlışlıkla.
Ama ben dedim size de ya yapmayın dedim, konuşmam size dedim da. Harbiden yani bu şaka a**ına koyayım ya.
Abi kaşına geldi yanlışlıkla.
Abi orayı yıka yoksa çıkmaz.
Onu yıkayalım mı abi?
Bok yık a**ına koyayım ya. Ama ben dedim size yani hani.
Tamam kapat videoyu abi. Çok gerildi zaten. Kapat videoyu, bu nedir? Kaş bazı insanların kırmızı noktasıdır.
Çekmeyin video falan istemiyorum.
Abi bunu çıkarmanın bir şeyi yok mu ya?
Yok yok çekmeyin video.
Abi çizik gibi olur.
Çıkar koyayım ya. Sok.
Çizik gibi olur.
Çok gergin, ben anlamıyorum.
Few moments later.
Asıl.
Furkan abi gerçekten video kaydını kestik burada. Burada bize neler dedi. Neler neler dedi.
Yaklaşık kırk sekiz dakika şununla uğraştı arkadaşlar.
kırk sekiz dakikadır uğraşıyoruz.
Ya sonunda
Çıktı
Hayır lan, yirmi
düzeldi yani.
ama ağdayı çıkardı.
dakika kırk üç saniye.
O ağdayı nasıl çıkardım bilmiyorum gerçekten.
Sıcak mı?
Yanıyor, yanıyor,
Kulaklarıma da yapabilirsin.
İçine mi?
yanıyor.
İçine girmeyeceksin, dışına.
Abi burası ağdalanmamış.
Hayda.
Bazı ağdalanmamış yerler var.
Arkadaşlar Furkan abinin kafasını şu an kas katı yaptık. Bakın şuna.
Ah! Oğlum ne yapıyorsun? Acıyor. Ah!
Daha iyi olur.
Bir şey olmaz abi, sıcaklık iyidir bu arada.
Çok sıcak. Çok sıcak, çok. Ah!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah!
Abi dur dur
Ülke
Oğlum sıcak sıcak yanıyor.
dur. Abi yok yok, yanmıyor yanmıyor.
Tamam abi sıcak da biz de bu işin ehliyiz yani.
Ya sıcaktan vuruyorsunuz.
Yanmıyor yanmıyor.
E dibine alıyoruz abi. Dibine de sıcak geliyor yani.
Biz de bu işi bu dün öğrenmedik ki.
Hayda.
Arkadaşlar mum. <laughs> Teletubbies, Tinky Winky, Dipsy Lilo Po.
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Abi aramız
Abi aramızda bir bağ oluştu.
Sen ne yapıyorsun?
Aramızda bir bağ oluştu.
Ah! Ah!
Ne oldu ki abi?
Ah! Çok sıcak, çok.
yok.
Üfle oğlum, üfle biraz sürerken üfle. Lan kulağıma değil tahtaya üfle. Ya bu nasıl bir ağ? Oğlum matkap mı sokuyorsun? Ya?
Oğlum ip mi sarıyor lan?
Ben ağdaya dolandım ya.
Oğlum içine sürülmez.
İçine sürme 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 sürme.
Elini ısıracağım, korona a**ına koyayım, ısıramıyorum.
Ya şu an...
Aa! Oğlum meme yapılır mı?
Meme yapılır mı be?
Meme!
Meme!
Oğlum meme kopar.
Meme kopar oğlum, meme kopar.
Koptu bak, koptu şu an.
Kopmaz. Ya ben ah, içine soktun, içine.
Bak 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 şimdi bak.
Kulak arkası hesabı.
Bir şey yap.
Bir kulak arkam kaldı zaten.
Heh, bak şimdi.
Ya kulağımı yapıştırdı oraya ya.
Bak şimdi dur, şöyle yapacağım.
Harbiden yapıştırdı.
Furkan Bey tam vertikal karşıya bak.
Kulağım acıyor şu an.
Bak bak şu an.
Vertikal ooo konuşmalara bak.
Yok yok.
Şu an kime benziyor biliyor musun? Aranıyor. Aranıyor şu an.
Ah,
Ne oldu
Ne oldu?
ah, hareket edince acıyor.
abi?
Ah, ah.
Abi hareket etme o zaman.
Abi bunun kuralı zaten hareket etmemen.
Ah.
Abi biraz kurusun.
Bir dakika.
Bekle şimdi biraz kurusun.
Abi o gün vurdu.
Abi biz vurmadık bak.
Abi dur.
Dur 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 dur.
Abi dur dur.
Çok hareket etme, acıyor.
Tamam abi.
Yok yok hareket etme dur.
Ah, ah, dur, esnetince acıyor lan.
Abi yok yok dur.
Abi kafanı bir öne bir arkaya yapma, tamam mı?
Ah!
Abi acıtma, ben üzülüyorum ya.
Dur.
Evet Furkan'cığım ağzını tam açıp A der misin? A da.
Aa! Aa!
Da geldi.
Bir dakika.
O ne lan? Aa!
Abi dur hareket etme.
Tamam yeter.
Etme!
Onur yeter yeter.
Abi şurada ben benim üzerinde kıl var, alayım onu.
Ben kopar. Beni benden alırsın.
Ya ben kopar mı saçmalama ya.
Beni benden
Beni benden alırsın.
Dur.
alırsan, beni bana, beni.
Oğlum beni benden alma. Oğlum ben kopar kopar.
Burada mı?
Ya şu...
Bak şu an var ya dünyanın en sert maddesi bu.
Bekle.
Bekleyelim kurusun ya.
Aynen bekleyelim bir on dakika bekleyelim kurusun.
Bir on dakika bekleyelim. Arkadaşlar şimdi Furkan abinin kuruma aşamasına geçiyoruz. Çok iyi bir işlem oluyor. Furkan Hairstyle her zaman gelirsin.
Aa, oğlum kurudu zaten bu. Ah, oğlum beni sürme. Ah! Ah!
Ben gittim.
Ben git.
Ben az s**tir, ben kaldı burada bak.
Aa Furkan abi orada.
Ah!
Ay.
Ah! Oğlum boynum oynadım bu.
Ne oldu abi?
Çok acıyor.
Dur orayı ben alabilir miyim?
Tamam ben sana dokunmuyorum.
Birlikte alalım sen.
Kanka sen soldan al ben.
Çok acıyor.
Yavaş yapalım.
Abi elini çeker misin?
Çok acıyor canım. Canım çok acıyor.
Abi daha başlamadı.
Canım. Ah! Ah! Ah!
Bir şey diyeceğim, ne oluyor oğlum?
Yavaş tamam tamam. Abi. Gaziantep'li motor ustası.
Yaş grey.
Biliyor musun o videoyu? R yüz ile otobandan geçme.
Abi sen şimdi bir şey düşün. Sünnet, sünnetin aklına gelsin.
Abi.
Kulağım çıkıyor, kulağım.
Aa dur.
Uykularım çıkıyor. Abi Karadenizli oldun ha.
Uy kulağım. Abi çeksene elini.
Abi ama bak bunu bir kere yaptık. Tutarsan çıkaramayız.
Abi çıkmaz bu daha yapıştı ki.
<laughs> Abi böyle geçsin tabak gibi abi. Senin buraya çay koyalım bir şey yapalım.
Harbiden. Buraya koyalım bir şey.
Getireyim mi çay? Abi bir şey değil mi?
Buldunuz eğlencenizi.
Bak bir dakika.
Şapka gibi ha.
Getireyim mi çay dedi ya.
Bak bak şu an aynısı bak.
Bir dakika.
Bak şapkaya bak.
İçini şey yapalım. İçini. Abi elini çeker misin?
Oğlum kulağıma ayırın bari.
Kopacak kopacak benim.
Kulak ayrı gidiyor.
Abi tamam dur kulağına ayıralım. Kulağına ayıralım.
Aa,
Kulak ayrı gidiyor.
Aa dur şuradan.
kanıyor abi.
Abi kanıyor ya.
Abi ya.
Kulağım.
Kulak memesine bak bak. <laughs> Öyle duruyor.
Aa! Şiddet!
Şiddet.
Şiddet!
Bak şimdi sakin ol.
Yine yangınlar yine ben.
Şey mi dostum?
Dur.
Abi ne oldu?
Şey mi dostum?
Dur.
Yine yangınlar yine ben.
Abi sakin olsana ya. Burak tutsana o konudan bir şey yapmasın ya.
Çok acıyor ya.
Abi dur ya.
Sakin ol.
Abi.
Çok acıyor.
Çekeceğiz şimdi birden.
Abi bir anda.
Çok acıyor. Çok aşırı acıyor.
Tamam abi biz daha bir şey
Ya lan. Tak tak tak.
Abi e şey Air Watch.
halledeceğiz.
Orta parmağımı kırarım.
İşimi aldı şu an.
Sen benimle mi yarışacaksın ha?
Onur ters kelepçe.
Oğlum bırak bırak.
Bırakma. Bırakma.
Oha oha oha!
Abi Furkan abi elini uzatsana.
Patron çıldırdı.
Abi ters kelepçe.
Tut elini sen.
Onu nasıl kurtardın ben amına koyayım?
Aa kolum. Ya Recep vuracağım ha.
Bırakma. Hayır hayır bırak.
Oğlum senin beni kurtarman lazım Şamil.
Salla. Salla.
Kırıldı kırıldı.
<laughs> Tamam tamam.
Kırıldı kırıldı. Aa, oğlum kırıldı kırıldı.
Ters kelepçe, ters kelepçe.
Kolum kırıldı artık.
Yok bir dakika.
Tamam dur. Tamam ne istiyorsanız yapacağım. Kolum çok acı.
Tamam.
<laughs> Laflara bak.
Tamam çok acı.
Laflara bak. Abi sen filmde değilsin.
Tamam.
Sen filmde değilsin.
Çok acı. Tamam. Çok acı. Oğlum dur.
Tamam ters al abi, ters al.
Ya bir bırak, ne yapmamayız.
Tamam ters al.
Şey hayal ediyor değil mi
Oğlum dur.
Ver elini.
böyle?
Lan!
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor ne oluyor?
Abi yapmayın.
Canım çıktı. Şunu...
O gün yaptı.
Ya yalan söyleme ya.
O gün yaptı.
Bak kamera elimde.
Allah çarpsın. Allah çarpsın o gün yaptı. Bak Allah bak işte başını o gün yaptı.
Ya ben zaten okey yaptırıyorum. Neden kelepçe?
O, okey mi?
Aa bir dakika.
Evet Furkan Şişman doğuma. <laughs>
Abi çocuk geliyor.
Aa!
Aa, çocuk geliyor şimdi.
Burayı şimdi önden devam edeceğiz.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş abi tamam.
Yavaş yavaş. Bak yavaş.
Yavaş yavaş. Bir şey diyeceğim, terlemiş ama. Pek bir zevki kalmıyor.
Dur oğlum kulağımı kurtarsana, kulağım orada kaldı amına koyayım ya.
Aa doğru ya dur. <laughs> Abi
Aa!
Yavaş ol, yavaş, yavaş ol.
niye ağzını
Abi dur zorlama kendini. Ha, tamam bitti.
Bitti.
Bitti. Böyle kaldı evet.
Bırak. Bırak. Tut oradan, tut oradan. Buradan da tut. Bir, iki.
Bir. Ve özgürlük dostlarım.
Bir dakika. Ben bir şey demek istiyorum.
Freedom.
Abi hatırlıyor musun? Benim saçı sen kestiğinde bir şey yapmıştın adettir diye.
Ne o?
Adettir.
Oh bir güzel yesin o.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı acıdı.
Abi acıyacak.
Aşırı acıdı yani.
Yani biz bunu baştan biliyorduk zaten acıyacağını. Kulakların şu an şey gibi. Pink.
Pancar gibi değil mi?
Evet olay yerinde.
Şok görüntüler.
Biraz daha okşarsan kalkacak.
Abi senin bir kere elin bağlıyor. Sen ne konuşuyorsun?
Eğer Burak ve Onur'dan bir intikam istiyorsanız, çok fazla değil.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Bir intikam istiyorsanız sizin hatırınıza yirmi bin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
yirmi bin like.
yirmi bin like sonrasında
yirmi ne ya? yirmi çok az abi ya.
yirmi ne abi? Ver yüz bin.
istiyorum işte. İstiyorum. Al.
otuz bin olsun.
Ha?
otuz bin.
otuz bin değil abi.
otuz beş bin olsun.
otuz beş bin de değil, elli bin. elli bin.
otuz beş. Bunlar çok ünlü değil. otuz beş olsun.
elli bin, elli bin.
otuz beş, otuz beş.
elli bin.
otuz beş. otuz. Oğlum benim kanalım. otuz beş diyorum.
O zaman
O zaman e, ya oğlum tamam da şunu çıkarın da kanalı kapatayım yani görüşürüz
Ağdayı yapan biziz abi, elli bin. elli bin.
Abi yok.
falan diyeyim ya böyle mi?
Eline gerek yok ki, ağzın yeter.
Ağzını Ağzını yap, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bu videonun konuğu bizdik. Çok güzel bir video oldu. Furkan abi acı çekti. Saçı maçı gitti. Çok güzeldi. Kaşını da yaptı. Ee, videoyu yine biz kapatalım.
Arkamda ne var? Videoyu kapatmadan önce.
Aa, ben bunu biliyorum. Sanki bize yapılmıştı.
Bize yapılmıştı bu. Bize yapılmıştı.
Ben uzaklaşayım da üstüme gelmesin bari.
Bize yapılmıştı.
Ya.
Bize yapılmıştı.
Abi yağ suyu yok.
Abi açıyor musun ağzını, zorla mı yapalım? Açıyor musun?
Bunun intikamını çok pis alırım biliyorsun değil mi?
Açıyor musun? Zorla mı yapalım?
Aşırı pis alırım bunun intikamını.
Ağzını açmazsan kafana dökülecek.
Açıyor musun? Zorla mı yapalım?
Tamam mı? Yani elim kelepçeli, kolum kelepçeli yani.
Açıyor musun? Zorla mı yapalım? Kafana sıkarım. Açıyor musun?
Tamam ağzımı açacağım.
kafasına da süre geliyor diyorlar ketçap.
Süreyim mi?
Daha niye soracağım?
Abi saçım bir günde var ya beş gün.
Bir dakika. Uzun abi açsın.
Tecavüz kaçınılmazsa
Sen bana var ya bunun beş katını sürdün.
Ben bu videonun like'ını söyledim.
otuz beş bin.
otuz beş bin, hatta otuz bin son yaptığımdan sonra. otuz bin like'tan sonrasında aşırı şekilde uğraşacağım sizle. O kadar. E çıkarın beni de gideyim.
Abi biz gidiyorduk bu arada, işimiz vardı. Hadi giy üstünü çıkalım ya.
E o zaman hadi çıkalım.
Hadi çıkalım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Oğlum çıkarın.
Abi kelepçeyi açarsın.
Abi görüşürüz.
Abi
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Oğlum anahtar.
açarsın bir şey.
Abi like elli bin açarsın.
Hadi. otuz bin like'da görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmasınlar.
Kapı açılmıyor mu?
Söyle.
Abi abone de olsunlar. Sen kelepçeyi açarsın.
Oğlum şunu da
Orada bir yerde anahtar.
Abi.
Abi sen hangi filmi izledin yine ya?
Dur bekle açayım dur.
Yine yangınlar yine ben.
Ver açayım. Açayım abi ver ver.
al.
Ana.
Ver. Açıyorum abi. Buradan alırız.
Ya.
Abi oraya koydum, al oradan.